Değerli Denetim T V izleyicileri, ben Abdullah Çavuş, Bağımsız Denetçiler Derneği Genel Başkanıyım. Bir süredir sizler için Vakıflar Kanunu, Vakıflar Yönetmeliği ve Türk Medeni Kanunu'nun ilgili hükümleri uyarınca kurulmakta olan vakıflarla ilgili video serisi çekmeye başlamıştık. Bugün yirminci videomuz ile bu serinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. yirminci videomuzun konusu vakıflara Bakanlar Kurulu'nca vergi muafiyeti tanınma şartlarına ilişkindir. Konuyu yapmış olduğumuz araştırmaların sonucu düzenlediğimiz slaytlara dönerek anlatacak olursak daha iyi anlaşılacaktır. Vakıflara vergi muafiyeti şartları ve vergisel avantajları. Vakıflara vergi muafiyetinin yasal dayanağı yedi sekiz iki bin üç tarih ve yirmi beş bin yüz doksan iki sayılı resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren otuz yedi iki bin üç tarihli ve dört bin dokuz yüz altmış iki sayılı bazı kanunlarda değişiklik yapılması ve vakıflara vergi muafiyeti tanınması hakkındaki kanunun yirminci maddesiyle yapılmış olan düzenlemeler vakıflara vergi muafiyeti tanınmasının yasal dayanağını oluşturmaktadır. Madde metni aynen aşağıdaki şekildedir. Gelirlerinin en az üçte ikisini nevi itibariyle genel, katma ve özel bütçeli idarelerin bütçeleri içinde yer alan bir hizmetin veya hizmetlerin yerine getirilmesini amaç edinmek üzere kurulan vakıflara, Maliye Bakanlığı'nın önerisi üzerine Bakanlar Kurulu'nca vergi muafiyeti tanınmaktadır. Bunların vergi muafiyetinden yararlanması ve muafiyetlerin kaydedilmesine ilişkin şartlar, usul ve esaslar Maliye Bakanlığı'nca belirlenir. Olağan denetimler sırasında veya yaptırılacak özel denetimler sonucunda vergi muafiyeti tanınmasına ilişkin şartları kaybettikleri tespit edilen vakıfların vergi muafiyetleri birinci fıkrada öngörülen yöntemle kaldırılabilir hükmüne yer verilmiştir. Kanun maddesi gereği vakıfların vergi muafiyetinden yararlanması ve muafiyetlerin kaybedilmesine ilişkin şartlar, usul ve esaslar Maliye Bakanlığı'nca belirlenmektedir. Konuyla ilgili olarak Maliye Bakanlığı'nca vakıflara vergi muafiyeti tanınması hakkındaki bir seri nolu tebliğ çıkarılmıştır. Anılan tebliğde zaman zaman başka tebliğlerle değişiklikler yapılmış olup, güncel halinden hareketle yaptığımız tespit ve değerlendirmeler aşağıdaki gibidir. Vergi muafiyeti talebi, usul, esasları ve aranan şartlar.
Anılan tebliğ uyarınca başvuruda aranılacak olan şartlar aşağıdaki gibidir. Vergi muafiyetinden yararlanmada usul, Bakanlar Kurulu'nca dört bin dokuz yüz altmış iki sayılı kanunun yirminci maddesine göre tanınacak vergi muafiyetinden yararlanmak isteyen vakıflar, taleplerini içeren bir yazı ile Maliye Bakanlığı'na başvuruda bulunurlar. Bu vakıflar başvuru yazısının ekinde bir. Vakıf resmi senedinin beş örneğini, iki. Gelir getirici mal varlığı ve yıllık gelire ilişkin bilgi ve belgelerini, üç. Son beş yıl içindeki faaliyet raporlarını Maliye Bakanlığı'na göndermek zorundadırlar. Bakanlıkça belirlenen şartların talepte bulunan vakıfça yerine getirilip getirilmediğinin tespiti bakımından ibraz edilen belgeler üzerinde ön inceleme yapıldıktan ve uygunluğu sağlandıktan sonra vakfa vergi muafiyeti tanınıp tanınmayacağı konusunda Vakıflar Genel Müdürlüğü ile diğer ilgili kuruluşların görüşleri alınır. Kuruluşlar tarafından olumlu görüş verilirse veya vergi muafiyeti verilmesinde sakınca bulunmadığı bildirilirse, vakfın faaliyetleri ve hesapları Maliye Bakanlığı'nca incelenir. İnceleme sonucu düzenlenen inceleme raporundan da olumlu olması halinde bu rapor vakıf resmi senedinin ve başvuru dilekçesinin birer örneği ve bakanlığın bu konudaki görüşünü içeren bir yazıyla Bakanlar Kurulu'ndan vergi muafiyeti kararı alınmak üzere Cumhurbaşkanlığına gönderilir. Muafiyet talebinde bulunan vakfın faaliyet konusuyla ilgili şartları nelerdir? Bakanlar Kurulu'nca vergi muafiyeti tanınacak vakfın sağlık, sosyal yardım, eğitim, bilimsel araştırma ve geliştirme, kültür ve çevre koruma ile ağaçlandırma konularında faaliyette bulunmayı amaç edinmiş olması gerekir. Vakfın faaliyet konusu bu sayılanlardan birisi veya birden fazlasıyla ilgili olabilir. Ancak vergi muafiyeti talebinde bulunacak vakfın bu faaliyetlerinin kamuya açık ve devletin kamu hizmeti yükünü azaltıcı etki yapacak düzeyde olması gerekir. Belli bir yöre veya belli bir kitleye hizmet amaçlayan vakıflara vergi muafiyeti tanınması mümkün değildir. Faaliyette bulunma süre şartı. Vakıfların vergi muafiyeti talebinde bulunmadan önce kuruldukları tarihten itibaren en az bir yıl süreyle faaliyette bulunuyor olması ve bu süre içerisinde faaliyetleriyle devletin kamu hizmeti yükünü azaltıcı etki sağlamış olmaları gerekmektedir. Ancak mal varlığı ve gelir tutarı başvurunun yapıldığı yıl için geçerli olan hadden iki katını aşan vakıfların vergi muafiyetine ilişkin başvurularında asgari bir yıl faaliyette bulunmuş olma şartının yerine asgari altı ay faaliyette bulunma şartı aranır.
Bu şekilde yapılacak vergi muafiyeti başvurularının değerlendirilmesinde asgari altı aylık dönem sürecinde elde edilen gelir tutarının içinde bulunan yıl için belirlenmiş olan gelir tutarının iki katını aşıp aşmadığı ve gelirin amaçlara harcanma şartının yerine getirilip getirilmediği ile vergi muafiyetinin verilebilmesi için gerekli olan diğer şartların varlığı araştırılır. dört. Mal varlığı ve yıllık gelir şartı. Faaliyet süresi en az bir yıl olan vakıflar için iki bin yirmi iki yılında geçerli olmak üzere gelir getirici mal varlığı şartı iki milyon beş yüz elli bir bin T L'dir. Yıllık gelir şartı iki yüz otuz bin T L'dir. Faaliyet süresi altı ay olan vakıflar için iki bin yirmi iki yılında uygulanacak gelir getirici mal varlığı şartı beş milyon yüz iki bin T L, yıllık gelir şartı dört yüz altmış bin T L olarak uygulanacaktır. Muafiyet başvurusunda yıllık gelirin tespitinde genel ve özel bütçeli idareler bütçelerinden yapılan yardımlar ile bağış niteliğindeki gelirler dikkate alınmaz. Defter tutma usulü şartı. Vergi muafiyeti tanınacak vakıfların bilanço esasına göre defter tutmaları gerekir. Bu vakıfların iki yüz on üç sayılı vergi usul kanunu hükümlerine göre birinci sınıf tüccarlar tarafından tutulması gereken defterleri aynı kanunda belirtilen süreler içinde tasdik ettirerek kullanmaları gerekmektedir. Muhasebe kayıtlarının muhasebe sistemi uygulama genel tebliğlerine uygun olması, vakfa ait iktisadi işletmeler bulunması halinde bunlar için de ayrıca defter tasdik ettirmeleri ve vakfın muhasebe kayıtları ile iktisadi işletmenin muhasebe kayıtlarının birbirleriyle karışmasını önleyecek şekilde ayrı ayrı izlemeleri gerekmektedir. altı. Vakıf gelirlerinin harcanma şekli şartı. Vakıf resmi senetinde dört bin dokuz yüz altmış iki sayılı kanunun yirminci maddesi hükmüne uygun olarak yıl içinde elde edilen brüt gelirlerinin en az üçte ikisinin sağlık, sosyal yardım, eğitim, bilimsel araştırma ve geliştirme, kültür ve çevre koruma ile ağaçlandırma faaliyetlerinden oluşan amaçlara harcandığının yazılı olması ve son bir yıl içinde iki nolu vakıflara vergi muafiyeti tanınması hakkındaki genel tebliğin ikinci maddesiyle eklenen ibare veya son iki yıl ortalaması bazında bu koşulu fiilen yerine getirmiş olması vergi muafiyetinin devamı sürecince de bu şarta uyulması gerekmektedir.
Vakfın amaçlarına ayrılması ve harcanması gereken miktarlar hiçbir şekilde başka bir amaç için kullanılamaz. Ancak yönetim ve idame giderleriyle ihtiyata ve vakıf mal varlığını artırıcı yatırımlara ayrılan miktarların tamamının veya bir kısmının vakfın amaçlarına yönelik hizmetlere harcanması mümkündür. iki bin beş yüz kırk yedi sayılı kanunun elli altıncı maddesi kapsamında kurulan vakıfların ise yıllık brüt gelirlerinin en az dörtte üçünün üniversitede sunulan eğitim kalitesinin yükseltilmesine matuf yapılacak fiziki ve teknik yatırımlar ile üniversitede görevli eğitim görevlilerine harcanması gerekmektedir. Bu kapsamda söz konusu üniversitelerin fiziki, teknik ve sosyal kültürel imkanların geliştirilmesine yönelik yapılacak harcamalar, üniversitede görevli eğitim görevlileri ile üniversite öğrencilerine yapılacak harcamalar, üniversite faaliyetinin devam ettirilmesi ve desteklenmesine uygun harcama kabul edilecektir. Bu kapsamın dışında yapılacak harcamalar ise amaca uygun harcama kabul edilmeyecektir. Harcama şartının yerine getirilmesinde dikkate alınacak yıllık brüt gelir, vakfa yapılan bağışlar ile vakfın iktisadi işletmesinden elde edilen gelirler de dahil vakfın tüm gelirlerini ifade etmektedir. yedi. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca yaptırılacak olan denetim. Yukarıda sayılan şartların yerine getirilmesi halinde vergi muafiyeti talebinde bulunan vakfın faaliyet süresine bağlı olarak beş yıl aşmamak ve bir yıldan az olmamak üzere denetime başlama tarihine tekaddüm eden faaliyet ve çalışmaları bakanlık tarafından vergi müfettişlerine denetlettirilir. Bakanlık tarafından yaptırılan denetimde vakfın faaliyetleriyle devletin kamu hizmeti yükünü ne ölçüde azalttığı ve bu genel tebliğ ile belirlenen diğer şartlar araştırılır. sekiz. İlgili kuruluşların görüşünün alınması. Vakıflar vergi muafiyetleri taleplerinin Maliye Bakanlığı'nca ilk değerlendirmesi yapıldıktan sonra vakfa vergi muafiyeti tanınıp tanınmayacağı konusunda Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün ve vakıf resmi senetinde amaç edinilen konulara göre ilgili diğer kuruluşların görüşleri alınır. Vakıflar Genel Müdürlüğü ve ilgili kuruluşların bu konudaki görüşlerini vergi muafiyeti talebinde bulunan vakfın kurulduğu tarihten itibaren vergi muafiyeti talebinde bulunduğu tarihe kadarki faaliyetleriyle devletin kamu hizmeti yükünü ne ölçüde azalttığı Kendi denetim elemanlarınca, denetim birimi bulunmayan kuruluşların yetkili organlarınca yaptıracakları incelemelere dayanarak bildirmeleri ve yazıları ekinde inceleme raporu ve tutanağının bir örneğini de Maliye Bakanlığı'na göndermeleri gerekmektedir. Herhangi bir incelemeye dayanmayan görüşler ilgili vakfa vergi muafiyeti tanınmasında göz önünde bulundurulamaz. Vergi muafiyeti sonucu elde edilen vergisel avantajlar. Vakıflar tüzel kişilikleri itibariyle kurumlar vergisi kapsamına girmediklerinden vergiden muaf vakıf statüsü kazanan vakıfların kurumlar vergisinden muafiyetleri de söz konusu olmamaktadır. Bununla birlikte vergiden muaf vakıf statüsünü kazanan vakıflar halen mevcut düzenlemelere göre aşağıdaki vergi istisnalarından yararlanmaktadırlar. bir. üç bin altmış beş sayılı Katma Değer Vergisi Kanunu'nun on yedinci maddesinin bir ve iki numaralı fıkraları kapsamına giren teslim ve hizmetler için katma değer vergisi istisnasından yararlanmaktadırlar. iki. yetmiş üç otuz sekiz sayılı Veraset ve İntikal Vergisi Kanunu'nun dördüncü maddesinin K bendine göre bu vakıflara kuruluşu için veya kurulduktan sonra tahsis olunan malların intikalinde veraset ve intikal vergisi istisnasından yararlanmaktadırlar. üç. Gayrimenkul alım satımlarında harç istisnası. dört yüz doksan iki sayılı Harçlar Kanunu elli dokuzuncu maddesinin B bendine göre bu vakıflar tarafından iktisap edilecek gayrimenkullerin vesaire aynı hakların tescilleri ve şerhi gerektiren işlemleriyle bunlara ait tesislerin ve bu tesislerin sonradan iktisap edecekleri gayrimenkullerin vesaire aynı hakların tescilleri ve şerhi gerektiren işlemleri ve bunların terkinlerinde harç istisnası bulunmaktadır. Emlak vergisi istisnası. İki seri nolu vakıflara vergi muafiyeti tanınması hakkında genel tebliğin sekizinci maddesiyle değişen bent. bin dokuz yüz yetmiş tarihli ve bin üç yüz on dokuz sayılı Emlak Vergisi Kanunu'nun dördüncü maddesinin M fıkrasına göre kiraya verilmemek ve resmi senedinde yazılı amaçlara tahsis edilmek şartıyla vakfa ait binalar için emlak vergisi muafiyetinden yararlanılmaktadır. Diğer taraftan yukarıda sayılan muafiyet ve istisnalar vakfın tüzel kişiliğine yönelik olup vakfa ait iktisadi işletmelerin bu muafiyet ve istisnalardan yararlanması mümkün bulunmamaktadır. Vergi muafiyetinin kaldırılması. Bakanlar Kurulu kararı ile vergi muafiyeti tanınan vakıfların bakanlıkta oluşan dosyaların incelenmesi veya olağan denetimler ya da yaptırılacak özel denetimler sonucunda yasal yükümlülüklere uymadıklarının, resmi senetlerinde yazılı sağlık, sosyal yardım, eğitim, bilimsel araştırma ve geliştirme, kültür ve çevre koruma ile ağaçlandırma yönelik amaçları dışında faaliyette bulunduklarının, son yıllardaki faaliyetleri dikkate alındığında resmi senette yazılı amaçlarını gerçekleştirmelerinin mümkün olmadığının, genel tebliğ ile belirlenen yükümlülükleri yerine getirmediklerinin tespiti halinde tespit edilen hususlar hakkında ilgili vakıftan açıklama istenir. Vakıf yönetimince bakanlıkça verilen süre içinde açıklama yapılmaz veya yapılan açıklamalar yeterli görülmezse veya açıklamalar yeterli görülmekle beraber vakıf bakanlıkça yapılan uyarıya rağmen benzeri ihlalleri tekrarlarsa Maliye Bakanlığı'nca Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün de görüşü alınarak Bakanlar Kurulu'ndan vakfın vergi muafiyetinin kaldırılması istenir. Vergi muafiyeti kaldırılan vakıflar muafiyetin kaldırıldığı tarihten itibaren beş yıl geçmedikçe yeniden vergi muafiyeti talebinde bulunamazlar. Bu sürenin bitiminden sonra vergi muafiyeti talebinde bulunan vakıflara bu genel tebliğde yazılı şartları taşımaları koşulu ile yeniden vergi muafiyeti tanınabilir. Değerli Denetim T V izleyicileri, bir süredir sizler için Türk Medeni Kanunu, Vakıflar Kanunu ve Vakıflar Yönetmeliği hükümleri uyarınca kurulmakta ve yönetilmekte olan vakıflarla ilgili mevzuat videoları çekmekteydik. Bugün yirminci videomuzla bu mevzuat videolarının sonuncusunu çekmiş bulunmaktayız. Bu videomuzda vakıflara vergi muafiyeti tanınması şartları ile vergi muafiyeti tanınan vakıfların yararlanacağı vergi istisna ve teşvikleri konusundaki araştırmalarımızı sizlerle paylaşmış bulunmaktayız. Bu tür videoların devamı anlamında kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip paylaşmanızı bekler, sağlık ve esenlikler dileriz.